Evet.
Evet.
Enişte nasıl oldu av?
Hava bugün çok iyiydi. Çıktı, yaraladık. üç kilometrelerde düşmüş. Devamını Ferhat abi getirdi.
İkinci bağda da.
İkinci barda da başkan galiba.
Evet, köpekler bir daha buldu. İkinci bağa saldık. Onu da Cemil amcam vurdu. Şimdi toplandık.
Toplandık, gidiyoruz. Saat üç buçuk.
Aynen, avı erken bitiriyoruz.
Bitiriyoruz.
Köpeğin biri aa, bağlı onda be.
Yeter. Tüm dostlara.
Bir tane köpek kesildi galiba.
İki. İki. Aa, iki, iki.
İki köpek kesildi.
Yine iki tane azılı iki köpek kestik.
Bak şey, ellerini yıkamadan ciğerleri kessene şunlara.
Tüm dostlara rastgele.
Tamam tamam. Aha, tamam dede vereceğiz.
Şşt, Barut sakin oğlum. Tüm dostlara rastgele.
Yatmak için attım.
Ne yaptın?
Yaladık.
Sarı.
Yok öyle o o o potiktir abi.
Ama ben burada izi yakaladım. Kazmış taze ya, besbelli yani.
Buraya giren, çıkan büyük parça öyle mi?
Var. Var. Hmm.
Yapacak bir şey yok abi. Şansımız deneyeceğiz.
Aratacağız yani abi, aratacağız. Yani şey, şurada güzel büyük bir iz yakaladım. Hemen şiş, şişe koydum oraya, ondan
Sen aşağı kadar indin mi o yolda?
Şeye mi giriyor da büyük parçaya mı giriyor?
geçtim. Aynen.
Şey aşağı kadar indin mi sen?
Cemil amca iniyor.
He tamam.
O beni geri gönderdi.
Bugün bir ihtimal çok da domuzda. Hava soğuk değil.
Bana da öyle geliyor biraz ama şey.
Soğuk değil ya, çok iyi.
Yakalarız bu arada domuzu.
Heh.
Büyüklerden mi başlıyoruz? Nereden başlıyoruz?
Büyük parçadan başlayacağız. Nereden başlayacağız?
Hadi sene ne dur?
Bulamazsak oraya salarız.
Ama millet herkes yollamış burası var.
Madem öyle.
Ne en gidip oldu muhabbetlere. Sana geleceğim var buraya.
Desene gelmedi.
Dedi ki çıkma gerisi koşu koşu buraya.
Anons edeceğiz.
Samet'le uğraşıyorum, bir de seninle uğraşıyorum be. Bak şeyde kamerada bak. Samet'in tasmasını gördün mü arabanın arkasında?
Ya Ferhat dayı, niye böyle biraz yağladın gibi geldi bana.
<laughs> Samet'in tasmasını gördün mü? Yeni tasma kamyoncu verdi. <laughs> Samet abi.
Dur bakalım, yaklaştılar iyice.
Şu an sabit yerde ses atıyor abi. Onu...
Aynen, şu anda köpek sabitledi. Herkes duyuyor mu? Köpek sabitledi. Büyük ihtimalle domuzu buldu. İrfan abi bak, sana yakın buldular. Çok dikkatli ol. Aynı yere kaçabilir.
Çayırın tam altında buldular İrfan abi, ona göre.
Hasan abi müdahale tespit edildi yazıyor, müdahale.
Abi edilsin, sen onlara takıl, onlara takılma sen, cihazda diyebilir. Köpek şu an sabitledi, büyük ihtimalle yüzde seksen domuzu buldu. Tam çayırın altında buldu, İrfan abiye yakın buldu.
Hasan sen de bana doğru gel, ben arabaya doğru gideyim.
Aynen enişte, tamam. Sen arabaya doğru sıkıştır, ben de senin yerine geçeyim.
Çakırın önünde de domuz olabilir. Belki polis hemen fırladıysa. Köpek çünkü kovmaya başladı. Oraya çok yakın bir yerde.
Kan var. Kan var, kan. Kan da çıkmış buradan yukarı. Abi çok zaten o ağır yaralansa buraya kadar gelemez ki. En son geliyordu.
Yukarıdan mı sokuldun? Alttan mı geldin? He?
Bak bak bak. Oğlum.
Aferin çak.
Emniyetin kapı.
Kapalı. Koca usta tebrikler be.
Oradaymış ulan bulamadım. Bu yanlış taraf, kuru tarafı. Baktım çakıl, aa, beni bir gördü. Bir tane burasını. Döndü yukarı arkadan bir tane daha. <laughs>
Aşağıdan mı geldin sen?
He aşağıdan geldi. Köpekler bırakıyor, tek tek yanıma geliyorlar.
He. Yürüyor köpeklere bak.
He, bırakıyor yürü.
He bu şey ya. Erkek bu.
Hiç erkek.
Evet.
Dışarı o köpek erkek olabilir.
Hiç de belli olmaz, gidebilir de. Ya gel be oğlum. Çekil cüyor oradan. Tüfeğin boş mu? Boşalt reis. Allah muhafaza. Domuz sökülünce haber ver söküldü diye. Ne yana doğru söküldüyse. Cemil amca köpek yataktaymış. Domuzun başında Nazım gitti, şimdi kaldıracak. Ona göre ben haber vereceğim. Tamam, ben üst mü geliyor alt mı geliyor sana söyleyeceğim amca, sen merak etme.
Tamam tamam. Attım yere düşmüş ya. Ben şeyden sesinden aldım da ama çok şeydi, görüntü yok. Çok şey sıklık sıklıkta attım bir tane. Düşmüş. Tabi tabi düştü düştü. Gelin buraya gelin. Gelin kırklığa gelin, kırklığa gelin.
Başkanım köpekler gelince sarı köpeği tut da boğuşuyor onlar. Sarı köpeği tut.
Anlaşıldı tamam. Gel gel oğlum gel sarı gel gel. Gel buraya gel buraya gel gel buraya.
Amca çayırdan daha yakın olur değil mi çayırdan?
Hasan çayırdan aynı çaydan içeri doğru yürüyorsun aynen tamam. İşlem tamam. Sıklıktan geçti ama demek giden geldi. Rastgele.
Abi isterseniz durun aşağıda ya.
Evet.
Evet.
Enişte nasıl oldu av?
Abi bugün çok iyiydi. Çıktı, yaraladık. üç kilometrelerde düşmüş. Devamını Ferhat abi getirdi.
İkinci bağda da.
İkinci barda da başkan galiba.
Evet, köpekler bir daha buldu. İkinci bağa saldık. Onu da Cemil amcam vurdu. Şimdi toplandık.
Toplandık, gidiyoruz. Saat üç buçuk.
Aynen, avı erken bitiriyoruz.
Bitiriyoruz.
Köpeğin biri aa, bağlı onda be.
Yeter. Tüm dostlara.
Bir tane köpek kesildi galiba.
İki. İki. Aa.
İki köpek kesildi.
Yine iki tane azılı iki köpek kesti.
İrfan şey, ellerini yıkamadan ciğerleri kessene şunlara.
Tüm dostlara rastgele.
Tamam tamam. Aha.
Barut sakin oğlum. Tüm dostlara rastgele.
Ya ne alakası var? Buradan gitti. Attı, yatmak için attı.
Ne yaptın?
Yaladık.
Sarı.